CP koşuları birçok oyuncuyu şaşırtıyor. Bu videoda CP koşularını detaylandıracağım. Böylece onları gerçekten anlayacaksınız. Bu videonun sonunda bu diyagram tamamen anlam kazanacak. Her rolün ne yaptığını, CP koşularının neden başarısız olduğunu ve bunu nasıl önleyeceğinizi tam olarak bileceksiniz. Başlamadan önce bu videoyu oluşturmama yardımcı olan CP koşuları hakkında daha fazla bilgi edinmemi sağlayan oyundaki bazı oyunculara büyük bir teşekkür etmek istiyorum. Sisters of Death klanından 150 Altın Krallık'tan Grey'e teşekkür etmek istiyorum. Fallen Misfits klanından 110 Bin Krallık'tan Sniffy'ye teşekkür etmek istiyorum. Killers of Ancients klanından 148. Krallık'tan Bazinga'ya teşekkür etmek istiyorum. Def Unity 175 klanından 1003. Krallık'tan Nalmorin'e teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca tüm topluluğu tanımak istiyorum. YouTube'da 10.000 aboneyi geçtik. Bu burada büyük bir olay ve bunu siz olmadan yapamazdım. Bu kanalı geliştirmeme yardımcı olan herkese gerçekten minnettarım. Çok teşekkür ederim. Tamam, hadi videoya geçelim. CP koşusunu organize ederken anlamanız gereken en önemli şey, CP koşularının hasar yüzünden başarısız olmadığıdır. Hasarı kimin aldığı yüzünden başarısız olurlar. Doğru bir CP koşusunda tankın darbeyi alması gerekir. Diğer herkes hasar vermek ve CP kazanmak için oradadır. Bu yüzden bunu ayarlarken sağlık hasardan daha önemlidir. Tamam, fark edeceğiniz ilk şey bazı şehirlerin altında bu mavi ovalin olmasıdır. Bu, barış kalkanını temsil eder. Bir CP koşusunda ev sahibi veya katılımcıysanız bunu yapmak için barış kalkanınızı indirmenize gerek yoktur. Videonun ilerleyen bölümlerinde Gümüş Bankası'ndan bahsedeceğim. Ama şimdilik ev sahibi, CP şehri, tank ve katılımcıların rollerine odaklanalım. Ev sahibiyle başlayalım. Ev sahibi klanınızın bir üyesi değildir. Ev sahibi klanınızın saldırıp CP kazanması için savunma ordusunu sağlar. Ev sahibi genellikle yüksek güce sahip bir oyuncu olacak ve genellikle sadece bir büyük dayanıklı birlik türü kullanacak. Örneğin Korax 2. Şimdi CP şehri ev sahibiyle aynı klanda olacak. Böylece ev sahibi ordusunu CP şehrine takviye olarak gönderebilir. Bu yüzden CP şehrinin barış kalkanı yoktur çünkü barış kalkanı olan bir şehre takviye gönderemezsiniz. Bu yüzden CP şehri savaş alanı olarak hareket eder. Kaynaklardan boş olacak ve duvarlar ideal olarak zaten hasar görmüş olacak. Tamam, şimdi Tank klanın bir üyesi olacak ve CP koşusunun katılımcılarından takviyeleri alacak. Tank daha sonra CP şehrine saldıracak ve ev sahibinin ordusundan Korax 2'den gelen tüm saldırıları emecek. Böylece kasıtlı olarak birlik kaybeder. Ancak CP koşusunun diğer katılımcılarının Korax 2'lere saldırıp CP kazanmalarına olanak tanır. Şimdi, Tank tüm CP koşusu boyunca aktif kalmalıdır. Bu da Korax'tan gelen saldırılara dayanacak kadar yığın sağlamaları gerektiği anlamına gelir. Diğerleri Korax'a saldırırken o ölene kadar. Tamam ve son olarak 1, 2 ve 3 numaralı katılımcılar. Bunlar CP koşusuna katılmak için tanklarına takviye gönderen klan üyelerini temsil eder. Tamam, bir katılımcı olarak, ki klanımda genellikle çok sık olurum, kişisel CP bonusunuzu ne zaman etkinleştireceğinizi bilmek gerçekten önemlidir. Bu sadece CP koşuları için değil, genel olarak her oyuncu için gerçekten önemlidir. Bonuslarınızı ne zaman etkinleştirmeniz gerektiğinde bunu yürüyüşü göndermeden önce yapın. Şehrinizden herhangi bir kaptan veya birlik bir görev yapmak için ayrılmadan önce bonuslar etkinleştirilmelidir. Bu, bir CP koşusu sırasında deneyim puanları bonusunuzun ve fetih puanları bonusunuzun etkinleştirildiğinden emin olunması gerektiği anlamına gelir. Takviye göndermeden önce tank şehrine, tank için yürüyüşü CP şehrine ev sahibine saldırmak için göndermeden önce sizin bonuslarınızın etkinleştirildiğinden emin olun. Yani bonus yürüyüşten önce etkin değilse sayılmaz, bu yüzden çok önemlidir. Burada bahsetmeye değer bir diğer şey de konsolosluk binanızı kullanmanızdır. Şehrinizdeki konsolosluk seviyenize bağlı olarak ordunuz için ne kadar takviye gücü ve sağlık bonusu alacağınızı belirleyecektir. Bunu söylememin nedeni, bazıları bunun şehirlerine gönderilen tüm takviyelere katkıda bulunduğunu düşünüyor. Bu doğru değil. Her oyuncunun kendi şehrinde kendi konsolosluğu vardır ve bu onlara o bonusu veren kendi konsolosluk seviyesidir. Yani takviyelerimi tank şehrine gönderirsem, takviyelerim %72 güç bonusu ve %72 sağlık bonusu alır. Tank şehri konsolosluğunun güç bonusu veya sağlık bonusu değil. Tamam ve son olarak Gümüş Bankası şehrinin amacı. Bu, katılımcıların ev sahibine Korax ikilerinin kullanımı için telafi etmek amacıyla gümüş gönderebileceği bir klan içindeki bir şehir olacak. Çünkü ev sahipleri size Korax ikileri sağlar, onları kendi gümüşleri ve kendi yiyecekleriyle inşa ederler. Şimdi, çoğu ev sahibinin bir taban oranı vardır ve bunu kendileri belirler, genellikle 1 milyon ile 2 milyon gümüş arasında kazanılan her milyar CP başına, her CP koşusu için. Bu müzakere genellikle ev sahibi ve tank arasında olur. Çünkü CP koşusunu organize edenler onlar olmalıdır. Ancak katılımcılar bunu saygı göstermeli ve ev sahibinin birlikleri sağlamak için gümüş almasını sağlamalıdır. Şimdi, kervanları tek tek göndermek ve ev sahibinin hepsini sayması yerine, oyuncuların kazandıkları CP miktarını ödemek için tüm gümüşü bir gümüş bankasına göndermesi çok daha kolaydır. Ev sahibi kalkanını düşürebilir ve gümüş bankası kalkanını düşürebilir ve ev sahibi gümüş bankasına saldırır veya Tüm bir video yaptığım ve şimdi sizin için bağlantısını vereceğim Citadel hilesini yapabilirsiniz. Temelde olan şey, barış kalkanınızı indirmek yerine Gümüş Bankası şehri bir orduyu bir Citadel'e gönderebilir ve aynı zamanda bir ev sahibi ordusunu Citadel'e gönderir. Gümüş Bankası önce oraya varır, Citadel'i yıkar ve ardından yerine bir portal yerleştirir. Böylece ev sahibi yürüyüşüne devam eder, portala saldırır, böylece Gümüş Bankası şehrine girip tüm gümüşle ayrılabilir ve barış kalkanını kaybetmek zorunda kalmaz. Yani bunu nasıl yapacağınızı görmediyseniz kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim çünkü bu, barış kalkanınızı kaybetmeden yapmanın en iyi yoludur. Tamam, şimdi rollerin nasıl çalıştığını ve her şeyin nasıl olması gerektiğini anlıyoruz. Neyse ki başarılı bir CP koşusundan gönderilen bir savaş raporum var ve bu, bunun tam olarak nasıl çalıştığını gösteriyor. Şimdi buna gireceğim. Başarılı bir CP koşusunda ev sahibi genellikle tek bir yüksek seviye birlik türü olan büyük dayanıklı bir düşman ordusu sağlar. Ve bu durumda savunucuyu, yani ev sahibini görebilirsiniz. Smita Toa'yı kullandı, tamam mı? G. Göksuuz. Ve bunlardan biraz fazla 740 bin kullandı. Tank daha sonra tüm karşı saldırıları o ordudan tüm savaş boyunca emer. Bu durumda tank, burada bu oyuncu Morse Bar. Ve bu savaş raporunun detaylarını gösterirsem, ev sahibi G9 birliklerinin Smitha Doi'nin tanka vurduğunu görebileceksiniz. Tankın birliklerinin ölmesi bekleniyor bu amaç. Tank, yığınlarını feda ederek hasarı katılımcılardan uzak tutar. Böylece herkes güvenli bir şekilde vuruş yapmaya ve CP kazanmaya devam edebilir. Ta ki düşman ordusu nihayet yok edilene kadar. Burada görebileceğiniz gibi CP koşusunun geri kalanında herkes ev sahibine saldırır ve ardından ev sahibi tekrar tanka saldırır. Yani tank darbe alır, birliklerini kaybeder ve herkes ateş etmeye, vuruş yapmaya, vuruş yapmaya ve CP kazanmaya devam edebilir. Bu savaş boyunca devam eder. Bakın, orada başka bir vuruş var. Ev sahibi tanka vurur, tank darbe alır, herkes vuruş yapmaya devam eder. Ta ki son vuruş ev sahibinin ordusunu öldürene kadar. Bu yüzden tankın yeterince yığın sağlayabilmesi önemlidir. Böylece herkes ev sahibi birlikler ölene kadar bunu yapabilir. Ancak bu, CP koşularının tank için pahalı olmasının ve onları acımasız katliam turnuvası gibi etkinlikler sırasında zamanlamanın tank için neden bu kadar hayati olduğunun da nedenidir. Çünkü ölen birlikleri gümüş kullanarak diriltebilirler. Ancak onları yeniden inşa etmeyi de unutmamalıdırlar. Böylece bu koşudan hemen sonra başka bir CP koşusu yapmak isterlerse yapabilirler. Şimdi görebileceğiniz gibi ev sahibi CP koşusundan çok fazla CP kazanmaz ancak saldıran birlikler kazanır. Burada 388 milyar katılan herkes arasında dağıtılmış. Ve burada bir desen, bir eğilim var gibi görünüyor. Ama birazdan optimizasyon ve kaptanlara geçeceğiz. Bu sadece savaş raporunu göstermek içindi. Böylece nasıl çalışması gerektiğini görebilirsiniz.
Tamam, sıradaki şey kimin tank olacağına karar vermek. Dürüst olmak gerekirse, bu oyunu iyi anlayan biri veya klanınızda en fazla liderliğe sahip biri olmalıdır. Çünkü en fazla liderlikle en büyük orduyu oluşturabilir, dolayısıyla katılımcıların daha fazla birlik kullanabilmesi için daha büyük yığınlar sağlayabilir. Bu, daha düşük bir seviyenin tank rolünü üstlenemeyeceği anlamına gelmez. Katılımcının en yüksek seviye yığınından daha dayanıklı bir en düşük seviye yığını olduğu sürece yapabilirler. Ancak özellikle CP koşullarına yeni başlayanlar için iyi bir genel kural: En büyük oyuncuyu, en yüksek liderliğe sahip en büyük gücü kullanmaya çalışmaktır. Böylece bir CP koşusundan en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. Ama şimdi katılımcı olarak CP koşusundan en iyi şekilde yararlanmak için belirli kaptanlara ve nasıl optimize edileceğine geçelim. Bir CP koşusunda kesinlikle isteyeceğiniz ana kaptanlar elbette Dastan'dır. Çünkü seviye ve yıldız seviyesi nedeniyle fetih puanları bonusu özelliğine sahiptir. Sonraki isteyeceğiniz kaptan Amanitore'dir. O, takviye ve baskınlarda, grup yürüyüşlerinde ordunuzun sağlığını ve gücünü sağlar. İsteyeceğiniz bir sonraki en iyi kaptan, çok fazla güç sağlayan birisidir. Benim durumumda bu Kleopatra ama Kleopatra'nız yoksa daha fazla güç sağlayan başka bir güçlü savaş kaptanı kullanın. Şimdi bir kural daha var ve bu kaptanlarınızdan tüm ekipmanları çıkarmaktır ve bunun nedeni sağlık bonusunda ani artışlar olmamasını sağlamaktır. Çünkü tankın darbeleri alması önemlidir bildiğiniz gibi. Bu aynı zamanda eserleri çıkarmak anlamına gelir. Sadece bu değil, ekipmanın dayanıklılığı da vardır. Yani ekipman dayanıklılığı her vuruşta aşınır. Bu nedenle her vuruşta tüm ekipmanları olan kaptanlarınız varsa, ister düşman ister canavar türü olsun, bir dayanıklılık kullanacaklardır. Bu yüzden bir CP koşusunda birden fazla vuruş yapıyorsanız, ekipmanınızın dayanıklılığı aşınacaktır. Ekipmanınızı korumak istiyorsanız bir CP koşusunda kullanmayın. Cidden kullanmayın. Çünkü çok hızlı aşınacaktır. Özellikle de birden fazla koşu yapıyorsanız, bu da bilmeniz gereken önemli bir şeye getiriyor. Aynı oyuncuya karşı CP koşularından kazanabileceğiniz CP miktarına bir sınır konulmuştur. Total Battle, aynı oyuncuya belirli bir saldırı sayısına ulaştığınızda kazanılan CP miktarını azaltacaktır ve sanırım bu sayı 10'dur. Aynı oyuncuya 10 ardışık saldırı yaptıktan sonra 11. saldırıyı yaparsanız, o saldırıda kazanılan CP azaltılır ve bu şekilde devam eder. Ve bu sayı her sıfırlamada sıfırlanır. Tamam. Şimdi katılımcı kapsandı. Ya tank olmak istiyorsanız ya da klanınız tarafından tank olarak aday gösterildiyseniz, katılımcıların şehrinize takviye olarak göndermesi gereken birlik sayısını nasıl hesaplayacağınızı nasıl bileceksiniz? Böylece CP şehrinde ev sahibine saldırabilir, ev sahibinden darbeleri alabilir ve klanınızın geri kalanı CP kazanabilir. Total Battles hesaplayıcısını kullanmanızı öneririm. Bu kanalda bununla ilgili videolar yaptım.
Ve özellikle CP koşulları sekmesini kullanın. Kullanımı oldukça basit. Bu yüzden kendimi referans olarak kullanacağım. Birlik türlerim G6 maksimum. Bu yüzden G6'yı maksimum ve G5'i alt seviye olarak koyuyorum. Yani iki yığın 5 ve 6 kullanıyorum ve muhafızlar ve uzmanlar kullanacağım. Toplamda katılımcıların herhangi birinden daha yüksek dayanıklılığa sahip 16 birlik türüm olacak. Sonra minimum tank sağlık bonusunu girmem gerekiyor. Şimdi minimum tank sağlık bonusumun ne olduğunu zaten biliyorum ve aşağı yuvarlıyorum. Bu yüzden şimdi 1000. Bu sayıyı en düşük birlik türü sağlık bonusunu alarak elde ediyorum ki benim durumumda bu Savaş Griffin seviye 5 istatistiklerine gidiyorum. Hepsini topluyorum ve bu bana sayıyı veriyor. Sonra ekleyeceğim kişisel veya klan bonuslarını da dahil ediyorum. Bu da beni yaklaşık 1100 bir şeylere yuvarlıyor. Ama hata payı olarak güvenli tarafta olmak için 1000'e yuvarlıyorum. Sonra izin vereceğim katılımcı seviyeleri yığınlarını belirlemek istiyorum. Çünkü ben tankım, kendi birlik türümden daha yüksek bir birlik türü istemiyorum. Bu yüzden 4 ila 6 diyeceğim. Tabii ki bunu artırabilirim ve hesaplayıcı bunu yapacak. Ama sadece güvenli tarafta olmak için 6'da tutacağım. Sonra maksimum katılımcı sağlık bonusunu girmek istiyorum. Yani maksimumumun yaklaşık 1192 olduğunu biliyorum. Bu yüzden dürüstçe söyleyebilirim ki bu CP koşusunda başka biri için potansiyel olarak maksimum olabilir. Ama sadece güvenli tarafta olmak için bunu 200 daha artıracağım. Yani 1300 yüzde olacak. Sadece güvenli tarafta olmak için, çünkü bir tank olarak darbeleri alacağımı garanti etmem gerekiyor. Bu milyonlarca baz sağlık sınırı ordumun ne kadar büyük olduğunu belirlemek için kullanıyorum. Örneğin, milyonlarca baz sağlık sınırını 1 milyon olarak koyarsam, göndere tıkladığımda kullanacağım birliklerin sayısını ve miktarını verecek. Şimdi, liderliğimde daha fazlası varsa bu sayıyı artırabilir ve ihtiyacım olan liderlik puanına ulaşana kadar artırmaya devam edebilirim. Son şey, bu önemli basamaklar. Bu en yakın 10, en yakın 100 veya en yakın 1000'e yuvarlayacak ve çıktıyı koyduğumda bunu açıklayacağım. Şimdi sadece bir olarak koyacağım, böylece bir çıktı alabiliriz. Göndere tıkladığımda şimdi çıktıyı aldım. Bunlar, katılımcılarımın CP koşusuna göndermesi gereken sayılar. Burada görebilirsiniz. Sol sütun, yakın dövüş ve menzilli birimler. Orta sütun binekli olanlar ve sağ sütun ise uçanlar. Şimdi görebilirsiniz ki G4, G5, G6 var. Çünkü hesap makinesine bunları girdim ve bana göndermeleri gereken takviye sayıları, canavarlar ve paralı askerler dahil olmak üzere bildiriliyor. Ayrıca bana tank olarak uymam gereken sayıları veriyor. Böylece darbeleri alabilirim. Şimdi bu sayıların hepsini toplarsam bu liderlik için alacağım birlik miktarını oluşturur. Daha fazla liderliğim varsa temel sağlık sayısını artırabilirim.
Diyelim ki onu 10'la çarptım, göndere tıkladım. Sayılar benimkiyle birlikte tank olarak artacak. Bu benim için yaklaşık olarak ne kadar kullanmam gerektiğini hesaplıyor. Şimdi bir tank olarak önce kendiniz için doğru sayıları aldığınızı görmek için bunu test etmeniz gerekecek. Ardından hesap makinesi katılımcılarınıza göndermeniz gereken sayıları verecek. Şimdi hepsinin binlerde olduğunu fark edin. Bu önemli basamaklar yüzünden. Bunu 2'ye çıkarırsam ve ardından göndere tıklarsam, şimdi göreceğiniz şey yüzlük basamağı verir. Yani bu uzmanlarda ve muhafızlarda 3500, 6400 olur. Basamağı tekrar 3'e çıkarırsam, hesap makinesinin 3 basamağa kadar sayıları verdiğini göreceksiniz. 3, 5, 4, 6, 4, 1, 3, 5, 4, 0. Sayının üzerine tekrar tıklayıp 4'e çıkarırsam ne olacağını düşünüyorsunuz? Bu tek basamaklı sayı artacak. Yani artık 0 olmayacak. Başka bir sayı olacak. Göndere tıklayın ve işte 3, 5, 4, 6, 3, 5, 4, 6. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Ama katılımcılarınızı karıştırmak yerine sadece 1 veya 2 olarak tutun, tamam mı? Sadece 1 veya 2 olarak tutun. 2'ye tıklarsam şimdi binler ve yüzler olacağını biliyoruz. Ve işte hesap makinesini böyle kullanıyorsunuz. Gerçekten basit ve gerçekten kolay. Kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Orada bir sebep için var. Ve bu hesap makinesini sağladıkları için Hetu veya Sniffy'ye teşekkür etmek isterseniz kesinlikle edebilirsiniz. Buy Me a Coffee'ye tıklayın ve onlara küçük bir bağış göndererek teşekkür edebilirsiniz. Tamam. İşte hesap makinesini böyle kullanıyorsunuz. Denemenizi, ayarlamanızı, oynamanızı, nasıl çalıştığını görmenizi, onunla tanışmanızı şiddetle tavsiye ederim. Böylece CP koşularını etkili ve verimli bir şekilde yapmaya başlamak istediğinizde o kadar iyi olacaksınız ki, o kadar kendinden emin ve etkili bir şekilde tanklayabileceksiniz. Klanınız için evet, bu sadece aşina olduğunuz bir şey olacak. Bu videoyu bitirmeden önce CP koşuları hakkında bilginizi test etmek ve anlamanızı görmek için hızlı bir bilgi yarışması soruları var. İlk soru, neden CP koşuları yapıyoruz? Sonraki soru, ev sahibinin rolü nedir? Sonraki soru, tankın rolü nedir? Sonraki soru, katılımcılar neden ekipman ve eser kullanmaktan kaçınıyor? Bir CP koşusunun kurulumu sırasında neden sağlık hasardan daha önemlidir? Sonraki soru, neden acımasız katliam CP koşuları yapmak için ideal bir zamandır? Ve son soru, neden kaptanlar Amanitore ve Dostan ile yüksek seviyeli bir konsolosluk önemlidir? Bu soruları güvenle cevaplayabiliyorsanız, CP koşularını tamamen anlıyorsunuz demektir. Eğer değilse, bu videoyu tekrar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Ta ki kafanıza dank edene kadar ve sonra mutlu günler. Tamam, bu videonun sonu. Umarım bundan çok şey kazanmışsınızdır.
Yine CP koşulları hakkında daha fazla anlamama yardımcı olan herkese büyük bir teşekkür. Topluluğa büyük bir teşekkür. 10.000 aboneyi aştık. Açıkça doğru bir şey yapıyoruz. Bu videoda bahsettiğim her şeyin açıklama ve sabitlenmiş yorumdaki bağlantılarına göz atın. Ve bunun Total Battle hakkında bilginizi nasıl artırabileceğini veya size nasıl yardımcı olabileceğini görün. Total Battle için de maksimum optimizasyon hakkında konuşacağım. Bir sonraki videoyu dört gözle bekleyin. Bu yüzden bu kaptanlar, eserler, ekipmanlar, turnuvalarla ilgili ve her zamanki gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere sabırsızlanıyorum.